Nasılsın? İyi misin? Hoş bulduk. Gel. Gel.
Efendim çekiyorum müsaadenizle.
Al bakalım sana da. Al.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım.
Bakanım söyleyebilir miyim?
Kurban olam senin ayağına.
Bir dakika canım.
Açalım arkadaşlar. Al bakalım. Al bakalım.
Bakan amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Al. Al bakalım.
Doğalgaz.
Ne yapıyorsun?
Aksa doğalgaz. otuz dokuz yaşındayım Sayın Bakanım.
Not alıyorum. Tamam. Söyle abi.
İsmim Yusuf Alanur. Malatya'ya ziyarete geldiği zaman sizi çok seviyoruz. Bir hediye vermek istedik.
Efendim müsaadenizle çekiyorum.
Yani Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.
Devletimizden, sizden. Çok teşekkür ederim.
Beyefendi buyurun.
Bakanım hoş geldiniz.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
Elini öpecektin. Elini öpecektin.
Yavaş.
Harikasın.
Ne yapıyorsun? Al bakalım sana araba.
Bakanım, Malatya'da herkesin sorununu çözdünüz.
Al bakalım sana.
Toplantıda gene.
Ev güzel, evler esnafıyla ofisi.
üç artı bir burası.
üç artı bir burası.
Onlar akıtıyor ve lavabo ve kanalizasyon.
Buraya üstte de kulüpler koyuyor.
Olur bırak. Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Ay şeyler, taşlar çok şey oldu değil mi?
Çok güzel çalışıyor. Ben sabah beşte hale gidiyorum.
Eyvallah.
Vallahi bütün TOKİ'lerin işçileri dörtte gelmiş.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Eyvallah. Allah senden razı olsun.
Devlet çok güzel çalışıyor. Ben saat beşte dört buçukta hale gidiyorum. Vallahi işçiler çalışıyor.
Eyvallah.
Efendim müsaadenizle.
Yani bizim muhalefette biliyorsunuz iş yok, icraat yok, eser yok. Sadece gürültü çıkarıyorlar. Tek yaptıkları bu. Ve iftira üstüne iftira atıyorlar. İşleri, güçleri şurada on binlerce çalışan işçimizin, emekçimizin, kardeşlerimizin döktüğü alın terine emin olun ihanet ediyorlar. Bakın, bırakın deprem bölgesinde yazdığımız yeniden diriliş destanının bir parçası olmayı, ellerinden gelse burada bunca eseri bile durdurmayı göze alacaklar. Ben şimdi Malatya'dan soruyorum. Bizi böylesine eleştiren muhalefet deprem bölgesinde sürekli depremlerle sınanan dünyanın göz bebeği İstanbul'umuzda ne yaptı? Ellerinde bir sürü belediyeleri var. Burada gelseler, bir okul yapsalar, bir cami yapsalar, konut yapsalar, ticaret yapsalar kötü mü olurdu? Buna rağmen, bu işleri yapmamalarına rağmen kusura bakmasın, utanmadan, sıkılmadan bana, benim şahsıma oradan buradan laf yetiştiriyor. Nereye gitse diline bizi dolamış. Murat Kurum da Murat Kurum. Niye biliyor musunuz? Emir aldığı yerler ona böyle konuşmasını söylüyor. Nereden emir aldığını çok iyi biliyor. Biliyor ki deprem bölgesindeki dört yüz elli üç bin konut iş yeri bu yıl sonu bitecek.
Vatandaşlarımız burada huzura kavuşacak. Sayın Cumhurbaşkanımız burayı an ve an takip ediyor. Bir an olsun, bir dakika olsun biz deprem bölgesini yalnız bırakmıyoruz. Ve benim şahsıma ne diyor? Çalışamıyorsun demiyor. Sen bu işleri yapamıyorsun demiyor. Sen deprem bölgesine her ay gelmiyorsun demiyor. Sen deprem bölgesine gelip burada vatandaşın sorunlarını bir bir dinlemiyorsun demiyor. Burada herkesin kardeşi, herkesin evladı olamıyorsun diyemiyor. Bakın, işin ehlisin, değilsin. Bu manada bir yorum duydunuz mu? Duymadık. Ne diyor? Kanal İstanbul'muş. Efendim Arnavutköy'deki lüks konutlarmış. Açıklıyoruz. Dinlemiyorlar. Açıklamaları dikkate almıyorlar. Hep bir algı peşinde, hep bir gündemi farklı alanlara taşıma peşindeler. İki laftan biri emin olun yalan. İki laftan biri emin olun iftira. Biz diyoruz ki sosyal konut yapıyoruz. Açıklıyoruz. Diyoruz ki bu konutların kurallarını çektik. O konutları yapıyoruz. Biz bu açıklamayı yapmamıza rağmen bu konutlar Araplara satılacakmış gibi bir algı içerisine giriyorlar. Biz İstanbul'u depreme hazırlayacağız. İstanbul'un depremi milli güvenlik meselesi dememize rağmen sanki İstanbul'da bir deprem riski yokmuş gibi açıklama yapıyor. Ya sen ilk önce kendi genel başkanlığını bir otur, bir hazmet, milleti bir ikna et. Ondan sonra gel, eğer biz yanlış bir iş yapıyorsak, eksik bir iş yapıyorsak bizi eleştir. Özgür Bey'e tavsiyem, beni böyle yalan yanlış iftiralarla diline dolayacağına o gözlerindeki bantı çıkarsın. Gözlerindeki o şu an kapalı olan bantı çıkarsın ve etrafına bir baksın. Belki o zaman etrafındakileri, etrafında yapılanları çok iyi görür. O yüzden biz onlar ne derse desin işimize odaklanacağız. yirmi üç Nisan'da yaşadığımız deprem sonrasında hep birlikte İstanbul'a hareket ettik. Diğer taraftan da hızlı bir şekilde hasar tespit çalışmalarına başladık. Gelinen noktada otuz altı bin binada dört yüz yirmi beş bin bağımsız bölümün bugün itibariyle hasar tespiti yapılmıştır. dört yüz yirmi beş bin bağımsız bölüm.
Bunlardan yirmi yedi bin altı yüz doksan yedi binanın hasarsız olduğunu, dört bin iki yüz doksan beş binamızın da az hasarlı olduğunun tespitlerini yaptık. Ve vatandaşlarımıza hemen ikinci gün, üçüncü gün şunu müjdeledik. Biz İstanbul'u önemsiyoruz. İstanbul'un sağlam olması, İstanbul'un güçlü olması, Türkiye'nin güçlü olması demektir. Ve bu kapsamda da Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize müjdelediği Yarısı Bizden kampanyamıza az hasarlı vatandaşlarımızın talep etmeleri halinde dahil olabileceklerini de ifade ettik. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız grup toplantımızda yine milletimize İstanbul'da evini dönüştürmek isteyen kardeşlerimiz için Yarısı Bizden kampanyamızdaki artışları müjdelediler ve bu kapsamda bu karara göre deprem riskiyle karşı karşıya olan İstanbul'da Yarısı Bizden kampanyasındaki destek tutarlarımızı arttırdık. Ve daha önce yedi yüz bin lira olan hibemizi sekiz yüz yetmiş beş bin liraya, yedi yüz bin lira olan kredimizi yine sekiz yüz yetmiş beş bin liraya, yüz bin lira olan taşınma desteğimizi yüz yirmi beş bin liraya çıkardık ve toplamda daha önce verdiğimiz bir buçuk milyon liralık desteği bu artışlarla birlikte bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin liraya çıkarmış olduk. Yine iş yerlerimizde de aynı oranlarda artışlarımızı sağladık ve bu kapsamda yeni iş yerleri için toplam hibe ve kredi miktarlarımızı da bir milyon liraya ulaştırmış oluyoruz. İstanbul için hayırlı olsun diyorum. Tabii biz bugüne kadar seksen bir ilimizde yaklaşık elli milyon konutun sağlam, güvenli bir şekilde inşa edilmesini sağladık. Yaptığımız düzenlemelerle, sosyal konut projelerimizde, kentsel dönüşüm projelerimizde aynı kararlılıkla İstanbul'un da ihtiyacı olan bu dönüşümü yürütüyoruz. Bir taraftan muhalefet eleştirsin, sosyal konutlar yapıyoruz. Şu an İstanbul'da yapılan sosyal konut sayısı yüz yirmi beş bine ulaşmıştır. Bir taraftan kentsel dönüşüm projeleri gerçekleştiriyoruz. İstanbul'da yapılan kentsel dönüşüm proje konut sayısı iki yüz sekiz bine ulaşmıştır. Bir taraftan Yarısı Bizden kampanyasıyla birlikte devletimiz vatandaşımızla birlikte konutların dönüşümünü sağlıyor ki bu kapsamda da Hem miktarları arttırdık hem de gerek TOKİ ile gerek emlak konutla birlikte ada bazında dönüşümlere de destek vereceğimizi ifade ediyoruz. İstiyoruz ki kim olursa olsun tüm belediyelerimizde, sivil toplum kuruluşlarımızda İstanbul'un geleceğine hep birlikte sahip çıkalım. Ve hep birlikte yapılması gerekenleri insanüstü bir gayretle yapmaya devam edelim diyoruz ki bu kapsamda da gelen her bir belediyenin talebini bakanlık nezdinde yapılması gereken ne iş varsa e, yapmaya devam edeceğiz. Deprem bölgesinde de aynı, aynı anlayışla çalışıyoruz.